Çıkacak. Biz de tam size denk geldik.
Ha, yemeğe çıkacak.
Sendeyiz Adem abi.
Nasılsınız Ebru Hanım?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyi, biz de teşekkürler. En son 2022'de konuşmuştuk sonlara doğru.
Vallahi evet, güzel dilekleri dilemiştim ben.
Aynen. Nasıl geçti 2023 yılbaşında? Neler yaptınız?
Vallahi yılbaşında işte zaten okullar Christmas tatili olduğu için oğlum da benim burada, ondan sonra tatilleri bitiyor onların.
Evet.
Oradaki okullarında Barcelona'dan o geldi. Onunla birlikteydim. Evdeydik. Uğur falan. Yani öyle şey bir... Ben zaten yılbaşında eğer İstanbul'daysam dışarı çok çıkmayı sevmiyorum. Evde olmayı seviyorum. Evde de en güzel yemeği yiyorsunuz.
Evet.
Kendiniz yapıyorsunuz. Fıstık gibi.
Aynen. Bir de oğlunuzla gelince zaten evde vakit geçirmek daha iyi olmuştur.
Dışarıda muhteşem. Aynen öyle. Kesinlikle öyle oldu.
Az önce gördük hani bir çekingenlik durumu oldu.
Ya biliyorsunuz, siz hatırlıyorsanız o küçüklüğünden beri benim ufak gibi değil o.
Evet.
Çok böyle poz vermeyi sevmiyor.
Evet.
Pek hoşlanmıyor fotoğraf çekimlerinden.
Aynen.
Küçüklüğünden beri öyle. Belki hatırlıyorsunuzdur.
Evet, evet. <laughs>
O yüzden çok üstüne gitmezseniz bitti, tamam.
Yok yok, şey yaptık zaten. Ama bir kayınvalidecilik durumu vardı galiba. Beraber bir alışverişe çıkılmıştı.
<laughs> Olacak o kadar. <laughs>
Fotoğraf demişken de bir de hani haberlerde çıkmıştı ya, fotoğrafçınızla geziyor musunuz vesaire diye.
Ya yok, nereden çıktı o ya?
<laughs> Öyle.
Normal paltonun çekimini yapıyorduk o gün. Sizlerden bir arkadaş da gördü başka bir AVM'de. Palto çekimi yapıyorduk. Sonra öyle <laughs> öyle bir şeyler yazmışlar. Fotoğrafçıyla gezmiyorum. Yok.
Ama hayranlarınız çekiyor.
<laughs> Çekiyorlar, evet.
Tekrar şeye döneceksek yine aynı kayınvalidecilik modunda beraber de alışverişe çıktınız.
<laughs>
Hani nasıl aranız, iyi midir?
Vallahi seviyorum ya. Çocuklar yani onlar hani küçükler daha çok. Ne diyebilirim?
Yeni mi tanıştınız siz de yoksa zaten tanıyor muydunuz? Bayağıdır var mı?
Ya tanıyorum. Tanıyorum, evet.
Sevindik biz de. Hani böyle görünce sizi bir aile saadetini.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, evet. Aha. Biraz böyle alışveriş yaptık, bakındık.
Bir ifade verme durumu vardı.
Öyle.
Sizin inkar etmiştiniz gibisinden de bir haber vardı. Şu en son Emirgan tarafındaki yaşanan o olayla ilgili ifade verdiğinize dair de bir haber çıkmıştı.
Ne ifadesi? Yok, bir ifade falan yok, öyle bir şey. Öyle bir şey yok. <laughs> Olmadı yani. Teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok mersi.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Siz de yemeğe gidiyorsunuz herhalde.
Aynen. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Onu çok şey yapmışım galiba. O dayak muhabbetiydi. Tamam.
Çok mersi.
Yok, o yanlış.